Evet. Şimdi her şeyi oturup konuşacağız. Öyle senin işlettiğin kafelere benzemez burası.
Tabii Serap. Bakıyorum sen de bayağı uzmanlaşmışsın bu konuda.
Yani ailem işletmeci olacak o kadar.
Aa tabii. Uzun süredir bu işlerin içindesin çünkü, değil mi? <laughs> Neyse. Zerrin Hanım, sizi sık sık göreceğiz galiba.
Evet. İşimizin başındayız şekerim.
Biliyor musunuz Zerrin Hanım? Biz eskiden Serap'la çok sıkı arkadaştık. Sonra araya...
Araya iş, para girince dostluk mostluk kalmaz tabii. Artık siz de iki ortak, işinize gücünüze bakacaksınız. Dost olmanız gerekmiyor yani.
Aynen öyle.
Aynen öyle. Ay ben çok seviyorum bu sütlü çayı. Evde de hep yapıyorum. Faydalıymış da ha.
Neyse şimdi ortak bir banka hesabı açacağız. Bütün gelirleri giderleri oradan takip edeceğiz.
Biliyorum Serap, ilk defa yapmıyorum ben bu işi.
Yani ben söyleyeyim de. Bunların ne işi var burada ya?
Ne o? Kartların mı? Aa, çöpe mi atmışlar münasebetsizler?
Neyse canım. Yeni bastırırız. Daha güzelini hem de.
Tabii canım, yenisini bastırırız. İkimizin ismini de yazdırırız üstüne.
Aa yok. Ayrı ayrı bastırırız. Ay zaten çevrelerimiz de farklı. Ayrıca biz sadece kağıt üstünde ortağız yani.
Sen bilirsin.
Neyse. Ben bir restoranı dolaşayım. Siz iki ortak konuşun bakalım.
Serap, yani bizim aramızdaki yaşanan her şey çok kötüydü, kabul ediyorum ama dün sana yaptıklarıma ben bile üzüldüm.
Üzüldün mü? Sumru sen dalga mı geçiyorsun? <laughs> Neye üzüldün ya? Dün olan her şey senin eserindi zaten. Ay bana yaptıkların yetmedi. Cenk'le aramı bozdun, o yetmedi. Bir de aldın annemi karşına şantaj yapıyorsun resmen ya.
Hayır, niye kimse anlamıyor ya da anlamak istemiyor? Ortalıkta dönüp dolaşan saçmalığa ben son verdim. Yoksa hala hisseleri konuşuyor olacaktık. Bu konuyu ben kapattım. Kendimi ortaya atıp üstelik de ben kapattım Serap. Kayınvalidenle barıştın. Oğlunla da barıştın. Eğer ben söylememiş olsaydım sen hala kıvranıyor olacaktın. Üstelik eğer başkası o attığın tokadı yeseydi yüzüne bile bakmazdı. Ama kendinde değildin. Allah'tan annen kendine getirdi.
Sumru, Sen o tokadı hak ettin.
Sen de. Dedim ya, Allah'tan annen seni kendine getirdi.